Boyum küçük olduğu için benimle dalga geçiyorlar. Hem onlara hem de bana nasihat eder misiniz? Demiş Ahmet kardeşimiz. Şimdi Ahmet kardeşim, sen biri boyundan dolayı eğer senin ile dalga geçiyorsa sen o insanlara bak ve de ki beni yaratan da Allah'tır, sizi yaratan da Allah'tır. Ben Allah'ın beni yaratırken takdir ettiği boya razıyım. Ama demek ki siz Allah'ın beni yaratırken takdir ettiği boya razı değilsiniz ki benim boyumla dalga geçiyor, beni boyumla küçümsüyorsunuz de arkadaşlarını bu şekilde sustur. Çünkü yaratılış Allah'ın yaratılışıdır. Kim yaratılışından ötürü bir başkasıyla dalga geçerse kabul etse de etmese de Allah'ın yaratmasına kafa tutmuş demektir. Allah bunu güzel yaratmamış diyor aslında. Yani bunu söyleyemiyor. Allah'a karşı hadsiz, terbiyesiz bu sözü söyleyemiyor. Artık milletin boynuyla, burnuyla, kulağıyla, gözüyle dalga geçiyor. Sana ne kardeşim? Onu yaratan Allah'tır. Seni ne ilgilendirir? Allah Azze ve Celle onu o şekilde yaratmış. Sonra unutma ki Ahmet kardeşim, bir insan eğer bir insanla dalga geçiyorsa bu onun ahlaksız bir insan olduğunu gösterir ve cahil bir insan olduğunu gösterir. Musa aleyhisselam kavmine geldiğinde, kavmine dediğinde Allah size bir inek kesmenizi emrediyor. Kavmi Musa aleyhisselama dedi ki اَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا? Bizimle dalga mı geçiyorsun ey Musa? Şaka mı yapıyorsun ey Musa? Musa aleyhisselam dedi ki قَالَ أَعُوذُ بِاللّٰهِ اَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Ben cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Çünkü cahil başkalarıyla dalga geçer. Cahil başkalarını küçümser. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun üzerine indirilen ayetlerden bir tanesi şuydu. وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. İnsanları ayıplamak, insanları küçümsemek için onların arkalarından veya önlerinden kaş göz işareti yapanlara veil olsun. Cehennem azabı onlara olsun. Yazıklar olsun onlara. Allah böyle bir ayet indirdi. İster birinin yüzüne bakıp, yani lümeze ve humeze, biri yüzüne bakarak yapmaktır, biri arkasından yapmaktır. Veya bir tefsire göre biri sözlü yapmaktır, biri kaş göz işaretiyle yapmaktır. İster birinin önünden boyuyla, kaşıyla, gözüyle dalga geçin. İster arkasından birbirinize gösterin, kaş göz işareti yapın. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki böyle insanlara veil olsun, böyle insanlara yazıklar olsun buyuruyor. Ve bu kardeşime benim söyleyeceğim bir şey daha var.
Demek ki Allah Ahmet kardeşi seviyor. Onun derecelerini yükseltmek istiyor. Bundan ötürü onun arkadaşlarını ona musallat kılmış. Çünkü kıyamet gününde bu küçük kardeşimize dalga geçtikleri kadar Allah onların sevabından alacak, Ahmet kardeşimize yükleyecek. Sevapları bittiği zaman Allah bunların günahları, Ahmet'in günahlarını alacak. Bu onunla dalga geçen arkadaşlarının üzerine yükleyecek. Hatta Ayşe annemize geldiler, dediler ki birileri sahabe hakkında ileri geri konuşuyor. Ayşe annemiz dedi ki Allah onlara rahmet etsin. Demek ki Allah onların derecelerini yükseltmek istedi ki başkalarını getirip onların ırzına, onların kişiliğine musallat etti dedi. Eğer birileri bir insana sövüyor, onu küçümsüyor, ona hakaret ediyorsa bu Allah'ın hakaret edilen için hayır dilediğini, hakaret edenler için ise hayır dilemediğini gösterir. Birini Allah alçaltıyor hakaretleriyle, birini ise hakarete uğradığından ötürü Allah Azze ve Celle yükseltiyor. Onun için Allah'tan korkmak lazım. Cahillerin ahlakıyla ahlaklanmamak lazım. Müslüman Allah'ın yarattığına razı olan, kimsenin boyuyla, kaşıyla, gözüyle dalga geçmeyen insandır. Bundan sonra bir daha kimse Ahmet'in boyuyla da dalga geçerse artık valla veil olsun ona. Bu kadar laftan sonra Ahmet, biri seninle ilgili bir şey söylerse boyunla alakalı bu konuşmayı al abilerden götür dinlet onlara. De ki hoca sizin hakkınızda böyle böyle söyledi. Bir daha da konuşmazlar Allah'ın izniyle.